Merhaba, Çizgi Spot'a hoş geldiniz. Bugün size komple bir bahçe takımı tanıtacağız efendim. Ürünümüz ikinci el ama sıfırdan farksızdır. Gerçek rattandır efendim. Ürünümüzdeki parçalar şöyle. Bir adet böyle oturma takımı mevcuttur. Bir ikili, iki adet şöyle kibar bir berjerimiz var. Bir adet böyle masamız ve iki adet de çok şık pufumuz vardır efendim. Ve bir adet de salıncağımız mevcuttur. Görüldüğü üzere çift kişilik salıncaktır efendim. Ürünümüz sıfıra yakın bir üründür. Herhangi bir şey yoktur. Fiyat bilgisi için DM veya WhatsApp iletişim hattan bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz. Merhaba, Çizgi Spot'a hoş geldiniz. Bugün size komple bir bahçe takımı tanıtacağız efendim. Ürünümüz ikinci el ama sıfırdan farksızdır. Gerçek rattandır efendim. Ürünümüzdeki parçalar şöyle. Bir adet böyle oturma takımı mevcuttur. Bir ikili, iki adet şöyle kibar bir berjerimiz var. Bir adet böyle masamız ve iki adet de çok şık pufumuz vardır efendim. Ve bir adet de salıncağımız mevcuttur. Görüldüğü üzere çift kişilik salıncaktır efendim. Ürünümüz sıfıra yakın bir üründür. Herhangi bir şey yoktur. Fiyat bilgisi için DM veya WhatsApp iletişim hattan bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz. Merhaba, Çizgi Spot'a hoş geldiniz. Bugün size komple bir bahçe takımı tanıtacağız efendim. Ürünümüz ikinci el ama sıfırdan farksızdır. Gerçek rattandır efendim. Ürünümüzdeki parçalar şöyle. Bir adet böyle oturma takımı mevcuttur. Bir ikili, iki adet şöyle kibar bir berjerimiz var. Bir adet böyle masamız ve iki adet de çok şık pufumuz vardır efendim. Ve bir adet de salıncağımız mevcuttur. Görüldüğü üzere çift kişilik salıncaktır efendim. Ürünümüz sıfıra yakın bir üründür. Herhangi bir şey yoktur. Fiyat bilgisi için DM veya WhatsApp iletişim hattan bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz. Merhaba, Çizgi Spot'a hoş geldiniz. Bugün size komple bir bahçe takımı tanıtacağız efendim. Ürünümüz ikinci el ama sıfırdan farksızdır. Gerçek rattandır efendim. Ürünümüzdeki parçalar şöyle. Bir adet böyle oturma takımı mevcuttur. Bir ikili, iki adet şöyle kibar bir berjerimiz var. Bir adet böyle masamız ve iki adet de çok şık pufumuz vardır efendim. Ve bir adet de salıncağımız mevcuttur. Görüldüğü Çift kişilik salıncaktır efendim. Ürünümüz sıfıra yakın bir üründür. Herhangi bir şey yoktur. Fiyat bilgisi için DM veya WhatsApp iletişim hattan bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.